Sayın Gençlik ve Spor İlçe Müdürüm, değerli misafirler, milli mücadelemizin başlangıcının ilk adımı olan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışının yüz ikinci yıl dönümü münasebetiyle on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı programı kapsamında yapılan çelenk sunma törenine hoş geldiniz. Programı arz ederim. Çelenk sunumu Gençlik ve Spor İlçe Müdürümüz Sayın Cumali Özince'yi çelenk sunumu için davet ediyorum. Çelenk sunumundan dolayı Gençlik ve Spor İlçe Müdürümüz Sayın Cumali Özince'ye teşekkür ederiz.
Atatürk Şehir Stadyumunda İstiklal Marşı okuma töreniyle devam edecektir. Tüm katılımcılarımızı davet ediyoruz. Programımız burada sona ermiştir. Katılımınızdan dolayı çok teşekkür ederiz.